Gidebiliriz öyle muhabbetlere yani. Hesabı yani hesabı. Oo, lan burada bir yerde arkadaşlar dungeon da. Bakalım bulabileceğiz mi? Devam ediyoruz. Şöyle. Diamond'a ihtiyaç yok da toplayalım abi. Şöyle bedava diamond. İhtiyacımız yok abi diamond'a. Nerede lan bu? Ender incisi kaybolacak diye de atamıyorum arkadaşlar. Mesela şuradan atalım. Şöyle gidecekmişiz. Bu taraftaymış. Gidelim abi. Gidelim arkadaşlar. Bu arada havada sıcaklaşmaya başladı. Yani video çekerken kapı pencere örtük çekiyorum. Arkadaşlar sıkıntı olabiliyor. Bazen. Yani bazen acayip sıcak oluyor. O yüzden video stoklayasam mı diye de düşünmüyor değilim biraz. Devam abi bak. Herhalde bu tarafta ya. Nerede ki? Ametist odası bulduk. Neyse şu geniş yerde bir daha atalım. Aşağı geldik yine de. Allah Allah. Şuradan atalım şuradan. Bak. Oo. Heh. Bak arkadaşlar çok yakınındayız şu anda. Şu anda harbiden yakınındayız yani. Şu üstte kaldı büyük ihtimal. Bunlar sıksın umurumda değil. Yani şöyle bak altına ucum yerim abi. Devam ederim yani. Bu tarafta büyük ihtimal arkadaşlar. Topla abi topla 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 topla. Lan biraz daha mı ileride? Şu tarafta herhalde ya. Elmas daha toplamaya gerek yok. 50 elmas olmuş arkadaşlar üstümüzde. Yani daha toplayıp ne yapacağız kardeşim yani? Dungeon nerede abi ya? Dungeon bulsak.
Allah Allah. Sen ne at abi? Bu tarafa gidiyor. Şu arada abi, arada. Ender incisi nerede lan? La oğlum bir dur lan, dur lan. Arkadaşlar şu ender incisi bir bulayım. Bulmam lazım çünkü azalıyor yani. 11 tane kaldı. Yetmeyebilir. Yetmezseniz game mode'a geçerim arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim yani ya. O kadar yol geldik ya. Şuradan atlayalım abi. Lan nerede oğlum bu dungeon la? Şöyle bir kazalım abi. Ya bulacağız diye kardeşim uğraşıp duruyoruz ya. Oğlum beni de yakıyorsun ya. Neyse. Burada değil herhalde. Ne var abi orada bakalım. Bakalım abi. Şöyle devam ki, devam ki. Allah Allah. Diamond çıkıp duruyor ya. Diamond çıkıp duruyor kardeşim ya. Netherite kılıç kaç? 8 vuruyor. Güzel. Güzel güzel. Bak burada bir yerde de biraz yukarıda herhalde ya. Biraz yukarıda herhalde. Yukarıda olsa görmez miydik? Görürdük herhalde de. Lan bulamadık he. Şurada mı ki lan? Çıkalım arkadaşlar bakalım. Ya abi daha şurası zaten. Yani bir yan taraf zaten bura. Bak bak. Oğlum hasta mısınız lan siz? Yürüyün gidin lan. Hop. Abi nerede bu dungeon ya? Çok aşağı indik herhalde ya. Çok mu aşağı indik? Dungeon'u bulamadık mı? Ben anlamadım ya.
Allah Allah. Bak. Biraz daha sağda gözüküyor. Tamam, şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz bakalım. Allah Allah. Bulamadık arkadaşlar. Ender incisi yetmeyecek de ben game mode'dan alırım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok yani. Saçma sapan birkaç tane gitti zaten. Şöyle gidelim abi. Böyle gideceğiz. Bak. Lan nereye gitti? La oğlum nereye gitti işte, ben bunu diyorum ya. Ya bir tane boka gitti şimdi. Ya boka gitti yani, kitap şey değil mi? Oha chat. Ne diyor oğlum, ne diyor lan? Ya abi gelmişiz o zaman. Bak. Aşağı gitti abi burası. Ben kazarım abi bura o zaman. Ya bir bulamadık arkadaşım, neymiş bu ya, neymiş la bu? Şöyle bir bakalım. Bulacağız abi, çok yakınız da denk getiremedik. Bak burada shelter, mineshaft bilmem ne var bak. Mineshaft'in orada olabilir. Şu mineshaft'e bir girelim arkadaşlar. Üstümüzde çöp dolmuş kardeşim ya. At bunu, bunlar ne böyle ya? Şuradan bir girelim abi. Burada bulabilme ihtimalimiz var mı? Heh. Kılıcımın tadına bakmadın galiba. E abi nerede bu?